Merhaba siz sevgili yarışsever mensubu dostlar, arkadaşlarım. Bugün yirmi dört Ekim iki bin yirmi Cumartesi. Yarın yirmi beş Ekim iki bin yirmi Pazar. İstanbul yarışlarına ait olan kısa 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 yorumlarıma başlamadan önce az bir şey hasbihal edek. E şimdi arkadaşlar bugün e, Ankara'da e, önemli bir yarış vardı. Ankara koşusu. Triple Crown'un son ayağı. E, fakat e, Call to Victory yarış içinde arızası nüksetti. Zaten e, ben çekmiş olduğum videoda da söylemiştim. E, gerekli bilgileri almıştım. E, videoda da şöyle demiştim. E, eğer arızası nüksetmezse at iyi koşacak. Fakat bu yarıştır. Arızası nüksetme olasılığı da var. Koşarsa da arızası nüksederse de geri gelir. Yani videoda bunu açık ve net olarak anlattım sizlere. Ekibinin koşma kararı verdiğini, e, fakat yarış içinde e, tekrardan o geçen hafta galoptan sonraki yapmış olduğu sıkıntı baş gösterince at arızalandı. Geçmiş olsun diyoruz ilgilerine, ilgililerine. E, ilgilisi de istemez abi. Şimdi tamam, yarış sever olarak hepimizin canı yanıyor. Ayrı konu ama ya adamın da atı gidiyor abi yani. Yanlış anlamayın. Call to Victory denen at her sene iki trilyon üç trilyon para kazanacak kapasitede bir at. Anlatabiliyor muyum? E adamın da atı arızalanıyor yani. Tamam, sosyal medyada herkes eleştiriyor Kurtel'i. Şöyle Kurtel, böyle Kurtel. Yani adam da bir ümitle koşuyor abi. Triple Crown zaten üçüncü ayağını kazansa iki trilyon öyle avantadan para alacak. E bir de bu paranın yarışın ikramiyesi var. Yetmedi. Atın kariyeri Türkiye tarihine geçecek. Zaten Türkiye'de kaç tane at Triple Crown yaptı abi? sekiz tane at herhalde bildiğim kadarıyla Triple Crown yaptı. dokuzuncu olacaktı bu. E olmadı. Yani at arızalandı abi yani. E zaten galobunu yoktuktan sonra bir takım arıza, yani bir ufak bir arıza geçirdiğini ben söyledim. Videoda anlattım. Ama yarışta aynı arızası bir daha nüksetti. Onlar aynı arızasını nüksedeceğini bilse acaba koşarlar mıydı? Bence koşmazlardı. Onlar nüksetmez diye koştular ama nüksetti. At şimdi. Şimdi bakın arkadaşlar. Eleştirmek çok kolay. İnsanları yermek çok kolay. Bunlar çok kolay şeyler. Ama bir de gelin görün, bir de o atın sahibine, seyisine, antrenörüne sorun bakalım. Onlar acaba sizin tamam altılı ganyanda oynuyoruz, oynuyoruz. Sizin, bizim, hepimizin canı yanıyor. Ayrı bir konu o. Ya bir de git adama sor abi. Abi o seyis ona ne kadar emek veriyor biliyor musunuz siz o ata, o seyis? Bırakın antrenörü, at sahibine. Adamın malı gidiyor, canı gidiyor. Ayrı konu da o seyisin ne kadar emeği var o atta. Antrenörün ne kadar emeği var o atta. Ne kadar o atın sahibi ne kadar üstüne düşüyor. Ama oluyor yani. Adam ister mi abi? Bile bile koşar mı abi atını? Ha, bir, ar, bir arıza, bir sıkıntı geçirdiği bir aşikar. Zaten onu videoda anlattım. Ama onlar tedavi yaptılar. Hatta yabancı bir antrenör bile getirdiler Türkiye'ye. O da tedavi yaptı. Ama yarış içinde o arızası nüksetti. Yarışı bıraktı. At rahat sakatlandı.
Geçmiş olsun buradan ilgililerine diyoruz. Yani onun için adamları çok fazla yermeyin abi. Adam özel olarak Avrupa'dan şey getirdi, veteriner getirtirdi ya ata. E ben biliyorum abi yani. Özel olarak veteriner getirdi, atı tedavi ettirdi. Ama arızasını yükseltti abi. Olur abi. Bakın at yarışının içinde her şey var arkadaşlar. Kim diyebilirdi bugün Ankara koşusunda? Kim diye? Hadi Koltuğ Victory'yi bir kenara koyduk. Sen diyebilir miydin abi iki atın startta yüz metre kalacağını? Diyebilir miydin? Bilebilir miydin? Bilemen abi, nerede bileceksin? İşte ben her zaman ne diyorum? Bir atın diyorum yarış kazanması için çok faktör lazım. Atı sağlığı iyi olacak, idmanı, pisti, mesafesi, kilosu, jokey startta kalmayacak, eğri kaymayacak, önü, kazan, önü kapanmayacak, jokey düzgün sürecek, startın önünde at sinir yapmayacak. Bunların hepsi birer olgudur. Bir atın yarış kazanmasında olgudur. Yani yarış kazanmak öyle kolay bir şey değil yani. Siz, biz, yani siz yarış severlerin dediği gibi değil. Yani zor yani, yarış kazanmak çok zor. Orası cami değil abi hipodrom. Yani orası bir savaş alanı, cengaver yeri. Herkes kazanmaya koşuyor. Herkes birinci olmaya koşuyor. Herkes para kazanma derdinde. Bir yarış olmuş, bakın yarınki İstanbul programını okuyorum size. Birinci koşu yüz altmış beş milyar, yüz altmış beş milyar, elli beş milyar, elli beş milyar, beş yüz milyar, beş yüz milyar, yetmiş milyar, dört yüz milyar. Kim kime verir abi beş kuruş bu zamanda bir para? Herkes kazanmaya koşar abi. At yarışında kimse atını yani bilerek kayba koşmaz abi. Öyle bir şey yok. Ha, talihsizlik yaşar mı? Jokey hata yapar mı? Yapar. O ayrı bir konu. Ama kimse atını kayba koşmaz. Yok böyle bir şey. Kimse atını hibe etmez, heba etmez. Abi sonuçta para var abi işin işte. Kim kime abi on lira ver desen kimse kimseye on kuruş verir mi abi? Bu kadar bu ikramiyeleri kim kime verir abi? Anlatabilir miyim abi? Yani bunlardan yani bu adamın canı yanmış. Atı gitmiş, arızalanmış. Sosyal medyada adama ne küfürler ediyorlar ne bir şeyler. Abi yapmayın abi böyle şeyler ya. Böyle şeyler yapmayın abi. Gerek yok. Tamam eleştiri yapın. Ben de yapıyorum. Siz de yapın. Eleştiri yapın. Ama küfür etmeyin. Gerek yok. Beddua etmeyin. Gerek yok. Birinci konu bu. İkinci konu da arkadaşlar e, Salı günü e, önümüzdeki hafta Salı günü muhtemelen en geç çarşamba günü, pazartesi, salı, çarşamba arası Adana Hipodrom pistinin kum pisti açılması bekleniyor. E, muhtemelen açılacak. Adana'da pazar günü yarış var zaten. Yarışlarımız başlıyor Adana'da. Biz de tribündeki yerimizi alacağız. Saatlerimizi elimize alacağız. Tribüne çıkacağız. Bakacağız kim iyi kim kötü. Bakalım bakalım Adana sezonu bir başlasın. Hayırlısıyla. Ee, başka söyleyeceğim konu var mı? Başka söyleyeceğim konu henüz yok. Ee, yarınki İstanbul'la ilgili sizlere kısa kısa değerlendirme yapacağım. Dediğim gibi programı ilk elime aldığım zaman gözüme çarpan atları sizlerle paylaşıyorum. Bir gün sonra İstanbul'daki ekip arkadaşlarım, başta Tan Yiğit'in baş antrenörü İstanbul'daki antrenörü Tamer Turan. Ona teşekkürlerimi arz ediyorum. İsmail Özbelgelerin seyisbaşı. Ona teşekkür ediyorum. Çapraz İsmail var bizim Kurnaz takımından. Ona teşekkür ediyorum. Bana yardımcı oldukları için. İstanbul'da çünkü onlar benim elim ayağım. Onlardan bilgi alıyorum. Atların sağlıklarıyla ilgili bilgi alıyorum. Çünkü ben Adana'dayım. Kimseyi kandırmaya gerek yok. İnsanlara da yanıltmaya gerek yok. Özellikle kendi grubum için konuşuyorum. Onlardan da yarın görüşeceğim. Muhtemelen bu videoyu siz yarın seyredersiniz. Ben yarın sabah olduğu zaman onları arıyorum. Gerekli tüm bilgileri, atların son sağlık durumlarını öğreniyorum. Yani oyun oyun istediğim yok ha onlardan. Yani şu gelir bu gelir bilmem ne yok. Yani şu at nasıl, son durumu nasıl, iyi mi vesaire gibi şeyler soruyorum. Ondan sonra da kendi grubumda iki tane altışar yedişer dakikadan video çekip kendi grubumda tahmin veriyorum videolu şekilde. Aynı zamanda şablon şekilde veriyorum ve grupta yorumlarımı paylaşıyorum. Gruba gelmek isteyen arkadaşlar sıfır beş yüz kırk üç beş yüz kırk sekiz seksen dört elli beş numaralı telefondan WhatsApp'tan bana yazabilirler. Biz kimseye silah çekmiyoruz grubumuza gelin diye. Bilgi almak isteyen, e, bilgili olan arkadaşlar grupta olursa bizim için daha iyi olur. Niye? Çünkü ona bir şeyi anlatmak, izah etmek çok daha kolay olur. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bilgi almak isteyen arkadaşlar yardımcı oluyoruz grupta. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. Zaten e, videolarda galopları malopları çektiğim attan, çektiğim zaman YouTube'dan buradan seyredersiniz Adana yarışlarına ait. Deyip fazla da lafı sözü uzatmayalım. Yani biz kimseye de gruba gel muruga gel falan demiyorum ha ben. Kimseye, hiç kimseye öyle bir şey demiyorum. Zaten ben yaptığım her şey gerçek. Ben de öyle yalan dümen yok. Böyle bol keseden işkembeden at bilmem ne yok. Açacaksın, gireceksin YouTube kanalına, basacaksın kaç tane galop var seyredeceksin. Bitti gitti. Yalan yok, orada her şey gözünün önünde. Öyle dümen, üç kağıt yok yani. Hoş bu sosyal medyanın üç kağıtçıları bitmez de. Yalancıları zaten hiç bitmez. Hep profesör zaten, hep sosyal medya. <laughs> Bunlara da zaten hep gülüyorum ben. Neyse. Geçiyoruz günün üçüncü. Altılı ganyanlarımızın birinci ayağı olan dört şart dişi üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çim. altı numaralı Smart Göl yazın, ne yazarsanız yazın. Dördüncü koşu on beş handikap dört yukarı Arap iki bin iki yüz metre kum. sekiz numaralı Lazoğlum yazın, ne yazarsanız yazın. Beşinci koşu açık grup iki üç yukarı İngilizler iki bin dört yüz metre çim. üç numara Fines yazın, ne yazarsanız yazın. Altıncı koşu açık grup iki Topkapı koşusu üç yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim. Long Tunnel yazın, ne yazarsanız yazın. Yedinci koşu şart bir üç yaşlı Arap atları bin iki yüz metre çim. Açıkçası bir şart yarış, bu tayları ben pek fazla tanımıyorum. Tanımadığım atlar hakkında ahkam kesmeyi sevmem. Bu yarışla ilgili yarın İstanbul'da ekip arkadaşlarımdan görüşme yaptıktan sonra kendi grubumda paylaşacağım. Tayları pas geçiyorum. Yarın onu ben kendi grubumda paylaşırım. Bildiğiniz tayları yazınız. Çünkü ben görmediğim atlar hakkında ahkam kesmeyi sevmem. Sekizinci koşu açık grup bir Cahide koşusu üç yaşlı Arap tayları bin dört yüz metre çim. Burada iki tane at söyleyeyim size. Bir tanesi Gül Atmi, bir tanesi Ariel Iva. İkisini söyleyeyim. Tuttuğunuz atları mutlaka ekleyin diyor. Adana'dan sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Siz sevgili yarışsever mensubu dostlar, arkadaşlarım. Hepinize iyi geceler.